Herkese merhaba. Bugün hep birlikte küpün özelliklerine, küpün açınımına ve eş küplerle oluşturulan modeller konusuna bakacağız. İlk şekilde de gördüğümüz gibi kırmızı noktalarla belirtilmiş olan yerler küpümüzün köşeleri. Bakın üst tarafta 4 tane, alt tarafta da 4 tane olmak üzere 8 tane köşesi var. Yan tarafta küpümüzün ayrıtlarını yani kenarlarını görüyoruz. Yine kırmızıyla belirttiğim çizgiler halinde. 12 tane de ayrıtı var küpümüzün. En son şeklimizde de küpün yüzlerini görüyoruz. Alt yüzü, üst yüzü ve yan yüzleri olmak üzere 6 tane de yüzü var küpümüzün. Şimdi küpümüzün yüzlerini biraz daha ayrıntılı görelim. 6 tane yüzü var demiştik küpümüzün. Ve bu yüzlerin her biri birbirine eşti. Hepsi aynı boyutta, aynı büyüklükteydi. Ve küpün yüzlerinin bir özelliği de hepsinin kare şeklinde olmasıydı. Burada da küpümüzün açılımını görüyoruz. Aynı renklerle belirtilmiş olan yüzeyler üst üste gelecek olan yerler. Bakın açık pembeyle gördüğümüz kenarlarda olanlar alt taban ve üst taban. Bunlar karşılıklı geliyor. Yine mavi yüzler ve koyu pembe olanlar da karşılıklı gelen diğer yan yüzler. Şimdi küpümüzün açılımı ile ilgili bir animasyon izleyelim. Şimdi de eş küplerle oluşturulan modellerde kaç adet küp olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakın bu şeklimizde biz bütün küplerimizi görebiliyoruz. Göremediğimiz, altta kalan herhangi bir küp yok. O yüzden tek tek sayarak kaç küpten oluştuğunu bulabiliriz. Sayalım o zaman şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane küpümüz varmış bu şekilde. 8 küpten oluşuyormuş bu şeklimiz. Şimdi bu yeni şeklimizde dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada göremediğimiz bir tane küp var. Sayarken onu da dikkat ederek saymaya çalışacağız. Saymaya başlayalım o zaman. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu şeklimiz 5 küpten oluşuyormuş. 4 diye belirttiğimiz küpün altında bizim göremediğimiz bir küp daha var. O yüzden küplerimizi sayarken onu da saydık 3. küp olarak.
Yeni bir şeklimiz var şimdi. Bu şekilde de yine görünmeyen küplerimiz var. Sayarken bu görünmeyen küplerimize dikkat ederek saymamızı yapacağız. Önce görünenleri saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Görünmeyen bir küpümüz var orada. 7, 8, 9 ve 9. küpün altında bir tane daha görünmeyen küpümüz var. 10.